Çetin Bulut topu yakalarsa kale boş, düz ilerleyebilirse maalesef kendi kalesine attı. Sabiha Gökçen takımı için son şans. Ali Kuşçu topu oradan çıkarmalı. Ali Kuşçu üç takımı.
Evet, bu bilinçle, bu şuurla hareket ederek Türkiye yüzyılını sizler inşa edeceksiniz. Birçok gencimiz vaktini boş geçirirken sizler teknolojiyle, tasarımla, üretimle vakit geçirerek bu memleketin yarınları için bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Sizlere rehberlik eden öğretmenlerime, sizlere destek, destek olan anne babalara, sizlere destek olan okullarımıza şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. Yarınlara sizlerle beraber daha büyük umutlarla bakıyoruz. Geleceğimizi sizlerle beraber inşa etmenin hayallerini kuruyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Sözlerimi çok uzatmadan son vermek istiyorum. Çünkü hepiniz yarışmanın heyecanını yakından hissediyorsunuz. Yürekleriniz, kalpleriniz pırpır atıyor. Hepinize başarılar diliyor.
İnsanların kendini evrende konumlandırırken aslında dünyamızın ne kadar süratle döndüğünün birçoğumuzun farkında olmadığını düşünüyorum. Kendi etrafında bin altı yüz kilometrenin üzerinde bir hızla dönen, güneşin etrafında yüz bin kilometrenin üzerinde bir hızla dönen bir dünyada yaşıyoruz. Bu akıl almaz süratin içerisinde gelişen dünyaya ayak uydurmanın yolu, şüphesiz dünyayla rekabet edebilmenin yolu, dünyanın güncel ihtiyaçlarını karşılayacak çalışmaların eğitimimizin temeline oturmasından geçtiğine inanıyorum. Bunun anlamı dünyamıza egemen olmaya başlayan robotlu, yapay zekalı bir geleceğe hazırlamak için öğrencilerimizin, çocuklarımızın, gençlerimizin bu alanda kendilerini gösterebilmeleri, Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir sözünden ilham alarak ilimle, fenle bu dünyanın Onurlu, rekabet edebilen bir üyesinin olabilmesi sizlerin gayretlerinden, çalışmalarından ve hayal güçlerinizi geliştirmenizden geçiyor. Bu itibarla bugün düzenlenen, Kütahya'mızda düzenlenen bu yarışmanın ben son derece önemli olduğuna, burada yaptıkları çalışmaları sergileyecek öğrencilerimizin de geleceğimizi şekillendirecek umutlarımız olduğuna inanıyorum. O yüzden tüm katılımcıların geliştirdikleri çalışmaları yılmaksızın devam ettirmelerini de umut ettiğimi belirtmek istiyorum.